Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda öncelikle Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz ve ardından boğa rallisinde ciddi yükseliş potansiyeli olan bir altcoin analizi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle doksan dört bin üç yüz on dokuz üç yüz elli seviyelerindeyiz ve Bitcoin'de şöyle baktığımız zaman kısa vadede bir trend vardı ve bu trend aşağı yönlü kırıldı. Hareketli ortalamaları kapatalım. Bu bölgede bir trend vardı ve bu trend bölgesi dün itibariyle kırıldı ve kırıldıktan sonra direnç bölgesi olarak karşımıza çıktı. Bu bölgeyi test etti ama üzerinde kalmayı başaramadı ve aşağıdaki doksan üç bin iki yüz altmış beş ve bir sonraki destek bölgemiz bu bölge doksan bir bin sekiz yüz seviyelerine doğru Bitcoin'de bir geri çekilme yaşandı ve şu an için bu bölgeden bir tepki yükselişi geliyor arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman kısa vadede bakın uzun süredir arkadaşlar hareketli ortalamalardan fiyatlar ciddi manada ayrılmıştı. Bu tarz hareketler görüldükten sonra biliyorsunuz hareketli ortalamalar artık belli bir süreden sonra birbirine yaklaşmaya başlar. Öncelikle M A yirmiyi test etmişti ve M A yirmi bu bölgede kaybedildi. M A elliye doğru geri çekildi. Dün itibariyle M A ellinin altında bakın mum kapanışları geldi ve M A yüze doğru geri çekilme gelse de M A yüz henüz test edilmedi arkadaşlar ve şu an içinde tekrar M A elli direncine gelmiş durumdayız. doksan dört bin dört yüz kırk altı şu an takip edeceğimiz direnç bölgesi. Bu seviyenin üzerinde kapanış mumları ve ardından doksan beş bin beş yüz seviyeleri üzerinde kapanış mumları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar buradaki trendin üzerine atabilmesi için doksan beş bin üç yüz kırk seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geri çekilme devam ederse, yani burada M A elliyi geçemezsek, hemen şu grafiği tekrar kapatalım. Bakın burada M A elliyi geçemezsek tekrar satışlar devam edebilir ve M A yüze doğru geri çekilme beklenir arkadaşlar. doksan bin dokuz yüz on yedi şu an için M A yüz destek noktası. Fiyatlar yükselirken mutlaka dört saatlik zaman diliminde hem yirmi günlük hem elli günlük hem yüz günlük genelde test ediliyor arkadaşlar. Buralar test edildikten sonra yükselişler başlıyor. Şöyle geçmiş fiyat hareketlerine baktığımız zaman bakın bu bölgede yükseliş geliyor. Önce M A yirmi, daha sonra elli ve yüz, ardından tekrar yükseliş mumları ve yükseliş yine geliyor arkadaşlar. Geri çekilmede bakın bu bölgede M A iki yüzü test ediyor. dört saatlik zaman diliminde M A iki yüz test edildikten sonra ve bu bölgede dönüşler geliyorsa yükselişler hızlanıyor arkadaşlar. Tabii ki yatay hareketlere baktığımız zaman geçmiş zaman diliminde M A iki yüzün altına düştükten sonra satışlar derinleşiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bakın burada M A iki yüzün altında kalmışız ve çok ciddi bir satış gelmiş. Yine burada M A iki yüzün altında kalmışız ve ciddi bir satış. Genel olarak baktığımız zaman M A iki yüz önemli bir destek seviyesidir. Şu an için M A iki yüze hayli uzağız arkadaşlar. M A iki yüze gelmeden önce tabii ki önemli destek seviyelerimiz var. Yukarıda ise biraz önce bahsettiğimiz doksan dört bin dört yüz elli ve ardından doksan beş bin beş yüz seviyeler üzerinde mutlaka kapanış mumları görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber altcoin'lerde kısmi bir geri çekilme yaşandı. Bu gayet normal ama sonraki yükselişin daha güçlü bir şekilde devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu bölgelerde destek olarak doksan üç bin iki yüz altmış beş, doksan bir bin yedi yüz, sekiz yüz seviyeleri ve ardından baktığımız zaman seksen sekiz bin yedi yüz seviyeleri, yani birçok destek noktamız var. Ee, baktığımız zaman seksen altı bin yedi yüz seviyeleri ve bu bölgede de seksen beş bin dolar seviyeleri aşağı yönlü destek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için durumlar bu şekilde. Hemen buradan Tether dominansa bakalım. Tether dominans tarafında tabii ki kısmi bir pozitif uyumsuzluk vardı. Bu bölgede fiyatlar düşerken R S I tarafında yükselen dipler yapmıştı ve bugün yirmi günlük hareketli ortalamayı test etti. dört otuz iki seviyesiydi ve uzun süre sonra en son altı Kasım tarihinde test edilmişti. Aşağı yönlü kırıldıktan sonra tabii ki buraya doğru bir tepki geldi. dört otuz iki seviyesi üzerinde kapanışlar görmediğimiz sürece Tether dominans tarafında Bitcoin tarafında yükselişi destekler ve Tether dominansın daha önceki yayınlarımda da bahsettiğim gibi buradaki üç yetmiş dokuz seviyesine doğru geri çekilmesini bekliyorum arkadaşlar. Buradan yükseliş gelse de yani yukarı yönlü devam edebilir mi? Teknik anlamda var. E, Bollinger orta bandı üzerinde kapanış mumu gelirse yukarı yönlü devam edebilir. Ama e, üç yetmiş dokuz seviyesi Bitcoin tarafında ciddi düzeltmenin geleceği nokta olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. dört saatlik zaman diliminde bakın burada da M A yüz destek, M A yüz direnç bölgesinden şu an dönmüş. Geri çekilme bir müddet daha devam edecektir. M A yüzü daha sonra buradan dönüp devam ederse M A iki yüze doğru, yani dört altmış seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir Tether dominans tarafında. Dolayısıyla Bitcoin tarafında da bir geri çekilme seksen sekiz bin, seksen dokuz bin, doksan bin dolar bölgelerine doğru geri çekilme mümkün arkadaşlar. E, teknik anlamda Bitcoin'de tabii ki, e, altmış dokuz bin dolar seviyesi, yani altmış bin dolar seviyelerinden başlayan yükselişin doksan sekiz doksan dokuz bin dolar seviyesine doğru devam etti. E, tabii ki bu seviyelerde e, düzeltmeler olacaktır. Yani yaklaşık yedi sekiz bin dolarlık bir geri çekilme oldu. Belki buradan iki üç bin dolar, dört bin dolar daha çekilebilir. Bu gayet normaldir. Bir süre Bitcoin bu seviyelerde hareketlerini devam ettirecektir ve bu süreçte e, özellikle Bitcoin'in yatay hareketinin hakim olduğu dönemde dominansın da geri çekilmesiyle beraber altcoin'ler tarafında ciddi hareketler görmemiz mümkün arkadaşlar. Şöyle altcoin dominansa baktığımız zaman Others D grafiğinde bakın burada düşen trend kırıldı. Zaten ana trend biliyorsunuz bu destek bölgelerine ne zaman geldiyse altcoin'lerde ciddi ralliler olmuş arkadaşlar ve artık burada da destek bölgesinden dönüş yaptı ve kısa vade buradan düşen trendi kırdığı için artık Others D tarafında da önümüzdeki süreçte ciddi hareketlerin olmasını gösteriyor. Yani altcoin'ler tarafında ciddi hareketler görülme durumu söz konusu. Özellikle on elli sekiz seviyesi üzerinde yapacağı haftalık kapanışla beraber hedefimizin yaklaşık on üç altmış altı seviyelerine doğru devam etmesi, böyle bir durumun oluşması durumunda da altcoin'lerde de altcoin'lerde ciddi fiyat hareketleri önümüzdeki dönemde görülecektir arkadaşlar. Sabırla beklemeye devam ediyoruz ve son olarak sizlere e, ciddi yükseliş beklediğim altcoin'lerden bir tanesinin analizini hemen kısa bir şekilde yapmak istiyorum. C R V arkadaşlar. C R V tarihi zirve seviyesi yirmi üç yirmi beş seviyesi. Baktığımız zaman tarihi dip seviyesi de hemen, hatta burayı almayalım. Burası iğne arkadaşlar. Yani şöyle baktığımız zaman sıfır otuz iki iki bin yirmi yılı tarihi dip seviyesi ve e, iki bin yirmi, yani bu en sonki dip seviyesi de sıfır yirmi iki otuz altı idi. Baktığımız zaman artık C R V haftalık grafikte düşen trendi kırmış durumda. Hemen bu bölgelerden bakın ok aşağı yönlü bir trend aldığımız zaman üç defa test ettiği bu trendi yukarı yönlü kırdı ve üzerinde haftalık mum kapanışı geldi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bu bölgelerde özellikle sıfır kırk altı seviyeleri önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman da üç günlük zaman diliminde hemen bakın burada M A iki yüze dokundu. M A iki yüzün ne kadar önemli bir direnç olduğu her zaman önümüze çıkıyor. Bakın bu bölgede M A iki yüzü test etmişti. Buradan geri dönüş, ciddi bir geri dönüş yaptı. Artık M A iki yüz yukarı yönlü kırarak haftalıktaki iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru devam etmesi. Bu da yaklaşık bir yirmi dört seviyelerinden geçiyor arkadaşlar. Arada sıfır altmış beş seviyelerinde bir direnç bölgesi var. Ardından sıfır seksen sekiz ve bir yirmi dört seviyeleri kısa vade potansiyel hedeftir. Peki boğa rallisinde C R V ne taraflara kadar gidebilir? Boğa rallisinde tabii ki tarihi zirve yirmi üç yirmi beş seviyesini görebilir mi? Şu an için piyasa değeri altı yüz milyon civar arkadaşlar. beş yüz elli altı yüz milyon civar dolar civar, e, civarlarında. Yani buradan on x'lik bir hareket yaptığı zaman altı milyar dolar, yirmi x'lik bir hareket yapsa on iki milyar dolar seviyesi, on iki x yaptığı zaman da yaklaşık beş dolar seviyelerine ulaşmış oluyor. beş altı dolar seviyelerine ulaşmış oluyor. C R V on iki, on iki milyar dolar, on beş milyar dolar, yani on, on iki milyar, yani on beş milyar ile yirmi milyar dolar arası piyasa değerine ulaşması gayet mümkün arkadaşlar. C R V gibi bir önemli bir coin için. Dolayısıyla ben potansiyel hedefin bu bölgeler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. C R V altı seksen seviyeleri potansiyel hedef olacaktır. Bu seviyenin üzerinde yirmi üç dolar seviyeleri şu an için neredeyse kırk x'in üzerinde bir harekettir. Piyasa değerinin yaklaşık yirmi dört milyar dolar seviyeden ulaşmasıdır. Ulaşabilir mi? Gayet mümkün arkadaşlar ama e, makul hedef olarak altı sekseni seçebilirsiniz. altı seksenin üzerinde e, ciddi bir kar realizasyonu yaptıktan sonra küçük bir kar bırakarak tarihi zirve seviyesine doğru takip edilebilir ama şöyle baktığımız zaman potansiyel bir alım noktasında olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. sıfır kırk üç sıfır kırk beş seviyeleri önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. R S I tarafına baktığımız zaman R S I altmış iki seksen bir seviyesinde, daha önce görmüş olduğu en yüksek R S I altmış beş seviyesiydi arkadaşlar. Dönüş yaptığı yer aslında e, R S I'nin tarihi zirvesinden dönüş yaptığı, Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber, ama ben önümüzdeki günlerde bu seviyenin de yukarı yönlü kırılıp R S I tarafında zaten güçlü bir e, tarihi zirve seviyelerinde e, özellikle Bitcoin'in biraz daha şöyle yatay hareketler yapmasıyla beraber C R V tarafında ciddi hareketlerin görülmesi mümkün arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.